Evet, pas şu anda pas başlangıç. Hem de çok etkili olmuş.
Aynen.
Bu pas. Etkili. Aynen öyle. Ama pasa çok erken.
Erken.
Yani bunda bir şeylik var.
Bunun 4 katı vardı yağış.
Yapılan arazi kontrollerimizde ilçemizin bazı tarlalarda pasa benzer, tam pas olmamakla beraber ziraat mühendislerimizle gezdiğimizde buğday ırklarına göre değişiklik veren hastalıklar mevcuttur. Yer yer ara ara pas hastalığı görümü mevcut tespitlerimizde bulunduk. Yağışlarla ilgili olabileceği şu an itibariyle ziraat mühendisimizin de dediği gibi yağışlardan dolayı kaynaklanan bir hastalık. İlerleyen safhada biraz bu sene bir önceki yıllara göre daha erken hastalık mevcut oldu. Erken belirtilerini gösterdi. Bir önceki yılda daha Haziran başlangıcı gibi oluyordu pas. Bundan sonraki süreçte çiftçilerimizin pas ilacı atması, azot eksikliği olan yerde ilaçlama ve gübreleme yapmak zorundalar. Belirgin vaziyette gösteriyor kendisini.
Azot noksanlığı kendini belli ediyor başkanım.
Aynen, azot eksikliği var şu anda. Ama ekimde falan bir sıkıntı yok. İyi.
Aynen.
Görüntüsü iyi. Şey de güzel. Tutumu da güzel.
Bitkinin gelişimi de güzel kardeşlerim, başlangıcı da güzel.
Gelişim de güzel. Taban gübresi olarak burada devam ediyor. Çok bariz bir şekilde de örnekleri yaprak üzerlerinden başlayarak devam ediyor.
İlerlemeye başlamış.
Bundan dolayı ilaçlama ve gübrelemenin dışında yapılacak hiçbir şey yoktur.